Şu anda.
Hemen biz tespit ediyoruz. Şu noktalarla, koordinatlarla diyor. Evet. Evet, ne yapıyor? Akrepi mi diyoruz? Biliyorsunuz dünyada en çok olan kanser meme kanseri, ikinci akciğer kanseri. Dolayısıyla bu kanserler üzerinde e, ne kadar çok çalışırsanız o kadar ekonomiye geri dönüş, hasta, e, insanların yaşam ömürlerini o kadar uzatma anlamına gelecek. Daha az ilaç kullanımı anlamına gelecek. E, biz bu anlamda e, dedik ki sadece ve sadece işi e, sadece işi kişilere bırakmayalım, bilgisayarlar olarak da, e, bilişimciler olarak da neler ilave edebiliriz diye düşündük. Biliyorsunuz dünyada yapay zeka gelişimi e, çok çok hızlı bir şekilde ilerlemekte. Dijital dünyada yapay zeka artık birinci öneme gelmektedir. Her şey için doktora gitmek mümkün değil. Bazı şeyleri bilgisayar üzerinden kendimiz yapay zeka ürünleriyle beraber tespit eden bir dünyaya doğru, dijital bir dünyaya doğru e, gidiyoruz. üç dört yıl içerisinde bunlar çok daha etkisini göstermiş olacak. Biz Akgün olarak yaklaşık altı yıl önce bu akciğer kanseri üzerinde bilimsel bir proje ortaya koyduk. Bu projeyi Bilim Sanayi Teknoloji Bakanlığı, eski ismi şimdi Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı ile beraber e, gerçekleştirdik. Hem üniversitedeki e, bu konudaki e, uzman kişilerin danışmanlıklarını aldık, hem de bu, bu projeyi TÜBİTAK projesi olarak yapıp, bilimsel bir proje olarak yapıp ortaya koymuş olduk. Bu proje esasında e, dünyada çok sayıda olmayan proje. Türkiye'de yok ama dünyada da sayısı çok olmayan bir proje. Normalde baktığımız zaman bir insan gözü beş milimetrelik bir nodülü yakalayabiliyor, e, kanseri, kanserli alanı yakalayabiliyor, görebiliyor. Ama bilgisayarlarsa iki buçuk milimetreye kadar e, bu o, şeyi aşağıya düşürmüş oluyor. Dolayısıyla e, doktorlara ister birinci göz diyelim, ister ikinci görüş olarak diyelim, bilgisayarlarda yardım etmeye başlıyor. Ona e, hastalığı e, teşhis etmede gözden kaçırmasını engelliyor. Şu anda bizim projemizde yüzde seksen iki nodül yakalayabiliyor proje ve e, kişiye söylüyor. Ayrıca bu projeyi ilaveten biz aslında Akgün olarak yeni bir şey daha yaptık. Normalde akciğerde baktığınız zaman Akciğerin üzerinde kaburga kemikleri görülmekte. Biz bu kaburga kemiklerini, çünkü bazen onların altında da nodül olabiliyor. Çok küçük. Bunu göremiyorsunuz sonuçta. Biz bu kemikleri çıkarıyoruz matematiksel hesaplarla beraber. Bu kemikleri çıkarıyoruz. Tekrar veriyoruz bunu. Bu sefer yakalama oranı üç puan daha yüksek. Yani yüzde seksen beş oranında nodülü bizim programlarımızla beraber akciğer kanserini programlarımız yakalamış oluyor.
Tarz olarak çok size uymuyor.
Yaklaşık sekiz kişilik bir ekiple beraber bunu yürütmüş olduk.
Hı hı. Kaç yıl çalıştılar bu projede?
üç yıl projenin üretimi üç yıl sürdü. Sonradan piyasaya hazırlanması bir iki üç yılda o, o sürmüş oldu. Yaklaşık altı yılda projeyi piyasada kullanılabilir hale getirebildik.
Kullanılıyor.
Türkiye'de belli hastaneler şimdi yeni yeni bunu almaya başladılar e, Türkiye'de. Ama bu proje ve meme kanseri ve akciğer kanseri konusundaki bu yapay zeka projemizi teleradyoloji olarak başka ülkede e, bir proje olarak sunduk ve kullanmaya başlandı.
Ülke neresi?
Bu Kazakistan'da bir bölgedeki hastanelerin tamamının hem meme kanseri hem de akciğer kanserinin tespitinde bilgisayarları da onlar kullanmaya başladılar. Doktor derse ki evet ben burada şüphelendim, ikinci görüş istiyorum. Bastığı zaman hemen bizim bilgisayarda diyor ki işte işaretliyor ilgili alanları. Şuralarda lezyon şu noktalarda tespit ettim, nodül tespit ettim, bunlara da bakınız diye doktor uyarmış oluyor.
Çok iyi.
Yani doktorlar, e, sağlık çalışanlar sonuçta yorulabiliyor. E, Esas işlerini yapmaları gerekiyor. Basit konuları bilgisayarlarla beraber çözülmesi gerekiyor. Onun için biz burada bilgisayarları sürekli devreye girerek doktor daha kompleks, daha ağır işleri yapsın. Biz bilgisayarla çözebileceklerimizi yapay zekalarla beraber çözmeye devam edelim. Onlar da bizim bu ürettiğimiz ürünleri bizim elimizde tutmasın. Çalıştırsınlar ki bunlar yine gelişsin, yenilensin. Çünkü bunlar aynı zamanda yapay zeka ürünleri. Machine learning öğrenen bir sistem. Aynı zamanda siz eğer doktor olarak derseniz ki ben şunu da hastalık olarak kabul ettim, ilgili ekibim de budur, bunu da hastalık olarak görülmesini istiyorum diye bu sistem öğreniyor onu. Onu da kendi içerisine dahil etmiş oluyor. Onun için bu sistemlerin hem ülke bazında hem de sektör bazında, hastane bazında daha çok sahiplenmesini bekliyoruz.
Teşekkür ederim.